Yeni videolarımın anında size bildirim olarak ulaşabilmesi için videonun hemen altında bulunan abone ol butonuna tıklayıp kenarındaki zil simgesinden tümünü işaretlemeniz yeterli olacaktır. Aynı zamanda kenarında bulunan katıl butonuna tıklayarak kanalımıza destek olabilir ve ayrıcalıklı üyeler arasında yerinizi alabilirsiniz. Bu videoda stok takip programımızın yeni ürün sayfasına nasıl resim ekleyeceğimizi anlatacağım. Sonra bu resim için bir ön izleme penceresi oluşturacağız. Bu ön izleme penceresini istediğimiz zaman açıp istediğimiz zaman kapatacağız. Bu işlemi yaparken geliştirici sekmesindeki ekle kısmından ActiveX denetimlerindeki komut düğmesi seçeneğine tıklayalım. Bir tane ekranın herhangi bir yerinde istediğiniz bir köşesinde bir tane buton oluşturalım. Bu butonun üstüne sağ tuş yaptıktan sonra Command buton nesnesi seçeneğinin üstündeki edit kısmına tıklayalım. Ve ismini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ben resim ekle diyeceğim. Evet. Kapatacağım. Şimdi bakın, buradaki buton geliştirici sekmesindeki tasarım modu kısmı kapalı iken, yani buton aktif değilken tıkladığınızda kodu çalışır. Tasarım modu aktifken buradaki butonu istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Ben bu butonu herhangi bir yere koyacağım. Şöyle. Evet. Buna tıkladığımda resim ekleme kısmımı aktif hale getireceğim. Şimdi tabi bunun kod aşamasını yapacağız. VBA'dan kodlayacağız bunu. Bu gördüğünüz butonun üstüne tıklayalım. Tasarım modu açıkken mouse'un sol tuşu ile çift tıklayarak kod satırına geçelim. Gördüğünüz gibi otomatikman VBA ortamına aktardı bizi. Şimdi burada bakın Command buton seçeneği aktif olarak gelecektir zaten. Bu kısma kod yazacağız. Şimdi ilk olarak bizim resmi alabilmemiz için bir diyalog penceresi, yani Open penceresi açmamız lazım. Bu Open penceresi bakın burada Excel'in kendi dosya seçimi yaparken kullandığımız Open penceresini açacağız. Bunun için VBA ortamına geliyorum. Bakın butonun üstüne tıkladım. Kaybeden arkadaşlar için tekrar söylüyorum. Resim ekle butonunun üstüne çift tıklıyorum. Direkt zaten kod satırına beni atacaktır. Şimdi burada ilk olarak bir tane diyalog penceresi tanımlamam lazım. Bunun için dim yazıyorum. Pencere diyorum.
As diyorum. Bakın Open Dialog diyeceğim. File Dialog diyeceğim. Ve Enter'a basacağım. Artık bir tane pencere tanımladım. Şimdi bu pencerenin içine bir tane aktif olarak bu pencere değişkeni bir pencere atamamız lazım. Bakın set diyorum. Pencere diyorum. Eşittir diyorum. Ve application diyorum. Bakın ilk iki harfi yazdıktan sonra CTRL tuşuna basılı tutup boşluk tuşuna basarsanız kodun tamamını kendi tamamlayacaktır. Burada application seçeneğini seçtikten sonra nokta diyorum. Tekrar bakın file dialog diyorum ve parantezimi açıyorum. Şimdi burada file diyor, hangi pencereyi açmak istiyorum? Ben open yani dosya açacağım için burada open dialog kullanacağım. İleride göreceğiz. Herhangi bir işlemi kaydederken de buradaki save dialog penceresini açacağız. Şu anlık sadece MSO file dialog open penceresini açacağımız için onu seçip parantezi kapatıyorum ve enter'a basıp alt satıra geçiyorum. Şimdi ilk olarak şunu göstereyim. Şimdi open penceresini açtığımızda bakın açıyorum buradan Excel'in kendi open penceresini. Sağ kısımda sağ altta hangi dosya tiplerinin açılacağını görüyoruz. Buradaki dosya tiplerine göre burada şekiller, dosyalar görüntüleniyor. Şimdi onu da ayarlayacağımız yer şurası. Bakın geldim yine aynı yere. Pencere diyorum. Nokta diyorum. Filters diyorum. Bakın. Seçim. Nokta diyorum. İlk önce açılan penceredekini clear deyip siliyorum. Sonra kendiminkini tanımlayacağım. Bakın pencere diyorum tekrar. Nokta diyorum. Filter diyorum. Nokta diyorum. Add diyorum. Bakın. Nokta add diyorum. Ve bir tırnak açıyorum. Resim dosyaları diyorum. Tırnağımı kapatıyorum. Virgül koyuyorum. Bir tırnak daha açıyorum. Yıldız nokta diyorum. JPG diyorum. Yani JPEG uzantılı dosyaları göster diyorum. Tırnağımı kapatıp tekrar Enter'a basıyorum. Artık filtrem de hazır. Şimdi bu pencereyi açmam lazım. Ama açtıktan sonra içindeki dosyayı seçtiğim durumda kodlarımın çalışması lazım. Yoksa iptal ettiğimde aşağıya doğru olan kodların yine tamamı çalışmaya devam edecektir. Bu işlem için VBA'da koşul komutunu kullanacağız. Yani if. Bu bizim Excel'deki fonksiyonlardan eğer fonksiyonun karşılığına denk gelir. If diyorum, parantezimi açıyorum. Bakın pencere diyorum.
Nokta diyorum, show diyorum. Alt tuşuna basılı tutup bir tane büyüktür, küçüktür, bir tane de büyüktür işareti yapıyorum. Bu eşit değil anlamına gelecek. 0 diyorum. Yani herhangi bir dosya bu pencere açıldığında, show metodu çalıştığında herhangi bir dosya seçilmezse 0 metodu dönecektir. Doğal olarak 0'a eşit olduğu durumda çalışmasını istemiyorum. Herhangi bir dosya seçildiğinde de isim 1 olarak gelecektir. 1 geleceği için ne olacaktır? Çalışacaktır. Şimdi ne yapıyorum? Parantezimi kapatıp then diyorum. Ve end if ile bu kod bloğun arasını kapatıyorum. Bakın geliyorum. Then'den sonra if ile end if arasında bu koşul doğruysa bu aradaki kodlar çalışmaya devam edecek. Şimdi ben dosyamı açtım. Burada pencere açılacak arkadaşlar. Buradan göstereyim. Şöyle. Bu pencere açılacak. Buradan herhangi bir ismi seçip tamam dediğimde buradaki adresi, yani şu kısımda bulunan adresi kopyalamam gerekiyor. Bunun için kullanacağımız komut, bakın pencere diyorum. Nokta diyorum. Selected items diyorum. Parantezimi açıyorum. Bir değerini yazıp bir nolu değeri döndürsün istiyorum. Parantezimi kapatıyorum. Şimdi bunu bir değerin içine atamam lazım. Bu bana bir ifade döndürecek. Ben bu değerleri bakın Excel sayfamda buradaki tablomun en sonunda, yani yedek bilgileri kaydettiğim kısımda listelenmesini istiyorum. Atıyorum Altınoğlu satırın en son K Altınoğlu satırında resmin adresi olsun istiyorum. Resimleri direkt bunun üstüne atmayacağım. Resimleri attığımda dosya resminiz ne kadar fazla olursa o kadar şişecektir ve ağırlaşacaktır. Burada sadece dosya yollarını tutup oluşturduğumuz şeklin içine dosya yolundan atama yapacağız. Bunun için bakın buradaki K sekmem benim sağa doğru sayıyorum. 11. 11. sütunda duruyor. Ne olacak? Buradan seçtiğim satırın bana satır numarasını resmi ekle tıkladığımda döndürecek. Sütun numarası da 11 olacak. Geliyorum tekrar kod alanıma. Bakın nereye yazmasını istiyorum bu değeri. Hemen başına geliyorum. Cells diyorum. Parantezimi açıyorum. Şimdi aktif diyorum. Bakın. Aktif cells diyorum.
Nokta koyuyorum. Row diyorum. Bu seçili mouse'la seçili olan hücrenin satır değerini bana döndürecektir row olan. Virgül diyorum. Sütun değerim 11 nolu hücreydi zaten. Kapatıyorum ve eşittir diyorum. Artık burada gördüğünüz gibi açtığım değeri seçtikten sonra nereye gelecek? Seçili olan satırın sonundaki 11 nolu hücreye gelecek. Görelim, bakın geliyorum. Ürün adını seçiyorum. Bu burada herhangi bir şey de olabilir. Gördüğünüz gibi. Resim ekleye tıklayacağım ama önce tabi bakın tıkladığımda herhangi bir şey olmayacaktır. Geliştirici sekmesindeki tasarım modu butonunu tekrar eski haline getiriyoruz. Şimdi bakın resim ekle kısmına geliyorum. Tıklıyorum. Tıkladığımda gördüğünüz gibi Excel sayfası, yani dosya aç sayfası otomatik olarak geliyor. Bakın burada filtre kısmını sadece resim dosyaları olarak gösterdik. Burada liste artık yok. Şimdi masa üstüne tıklıyorum. Buradaki resim dosyalarımdan bir tanesini seçip aç diyorum. Görelim, bakın geliyorum sağ tarafa. Gördüğünüz gibi sütun 1'in yanında bir tane daha sütun açtı. Burada benim resmimin uzantısının olduğu yer, adresi belli. Ben buradaki verileri buradan çekeceğim. Tabii ne yapacağım? Bakın tıkladığımda tıkladığım hücrenin oraya resim ekle dediğimde devam etmesi lazım. Doğal olarak bakın bu üst kısımdaki verilerin olduğu kısma tıkladığımda, bu butona tıkladığımda buranın çalışmaması lazım. Bu pencerenin gelmemesi lazım. Yoksa buradaki satır seçiliyken ne yapacak? Yan tarafına bizim dosyanın adresini yazacak. Böylece şekil bozulmuş olacak. Bunun yapmasını istemiyorum. O yüzden bir koşul daha yazacağım. Ne diyeceğim? Bakın seçili olan, yani aktif olan hücrenin satırı 6'dan 5'ten büyükse şeklinde bir koşul yazacağım. O zaman buradaki kod çalışsın istiyorum. Bakın en başa geliyorum. Buraya if diyorum. Parantezimi açıyorum. Şimdi aktif diyorum. Active cells diyorum. Cell diyorum. Tıklıyorum bakın. Row değeri büyükse diyorum 5'ten. Parantezimi kapatıyorum. Then diyorum. Sonra geliyorum en alta. Bakın end sub'ın hemen üstüne. Buraya da bir end if koyuyorum. Artık bu aradaki bakın şunları ileri alacağım. Şöyle tab tuşuyla.
Evet. Bu arada komut satırlarımın tamamı gördüğünüz gibi buradaki if ile şuradaki end if komut satırının arasına yerleşti. Artık buradaki koşul doğru olursa bu aradaki değer çalışacak. Olmazsa çalışmayacak. Görelim, bakın geliyorum. 5 nolu sütuna satıra tıklıyorum. Ekle diyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey olmuyor. 6 nolu satıra tıklayıp ekle dediğimde gördüğünüz gibi ne yapıyor? Bizim komutlarımızı çalıştırıp dosya ekleme bu menümüzü aktif hale getiriyor. Resmimi seçiyorum. Bakalım. Gördüğünüz gibi bir nolu satıra ekledi. Şimdi 2'yi seçiyorum. Resim ekle diyorum. Geliyorum oraya da farklı bir resim ekliyorum. Gördüğünüz gibi buradaki satırları artık resmin yollarına ekliyor. Bunları zaten kapatacağız arkadaşlar. Bakın şöyle seçiyorum. Bunu daha sonra kullanacağım için önce şu resmin yolunun olduğu kısmı kapatayım. Sağ tuş yapıyorum. Gizle dediğimde bu artık ekranda gözükmeyecektir. Ama bizim verilerimiz orada duracaktır. Şimdi bu resim alma işlemi. Buradaki resim adreslerini farklı sayfalarda da kullanacağız. Örneğin stok kartı kısmında da aynı şekilde resim bölümü olacak. Yani stok numarasını veya malzeme ismini yazdığınızda resmi de karşı tarafa gelecek. Ama ben burada şöyle bir şey de olsun istiyorum. Şimdi burada bir tane geliştirici sekmesine geliyorum. Ekle kısmında bakın aktive denetimlerinde onay kutusu seçeneği var. Seçiyorum. Bu resmin altına hemen bir tane onay kutusu, yani checkbox ekliyorum. Bakın tasarım modu açıkken buradaki butonlarımın şekillerini, renklerini değiştirebilirim. Renkleri, diğer özellikleri bakın üstüne tıklıyorum, sağ tuş yapıyorum. Özellikler kısmında zaten burada çeşitli seçenekler var. Arka plan renkleri, gördüğünüz gibi yazı tipleri falan, bunları buradan ayarlayabilirsiniz. Sağ tuş yapıyorum tekrar. Checkbox nesnesi diyorum. Edit diyorum. Bunu da şöyle yapacağım. Ön izleme diyeceğim. Ve ismini ön izleme olarak değiştireceğim. Şimdi bakın hemen kenarında bir tane tik işaretinin olduğu kutu var. Tıkladığımda bu kutu aktif veya pasif oluyor. Şimdi ben şunu istiyorum. Burada bir tane bakın ekle kısmına geliyorum. Şekiller kısmı, çizimler kısmında şekiller kısmına gelip bir tane dikdörtgen alıyorum. Şöyle siz boyutuna göre bakın üstüne tıklıyorum şöyle. Bu benim için ideal. Bu benim resimleri göstereceğim alan. Yani buradaki ön izleme kutusuna tıkladığımda Şöyle geliştirici alanına geleyim. Buradaki kutu aktif olduğunda buradaki kutu aktif olacak. Bunun için de benim üstüne tıkladığım resmi ön izleme yapacak. Kapattığımda buradaki kısım rectangle kapanacak. Bunun için şunu yapacağız. Bakın tasarım modu butonumuzu aktif hale getiriyorum. Önce çizdiğimiz dikdörtgene bir tıklıyorum. Bakın sol üst köşede dikdörtgenin adının olduğu kısım var. Bunu seçiyorum ve CTRL C ile kopyalıyorum arkadaşlar. Bu isim önemli. Şimdi ne yapıyorum? Bakın tasarım modu kısmında ön izleme demin yaptığımız gibi ön izleme butonunun üstüne mouse'un sol tuşuyla çift tıkladığımda direkt zaten kod penceresi açılacaktır ve bizim o mouse'a tıkladığımız anda hangi kod satırlarının arasında çalışacağını bize otomatik olarak gösterecektir. Şimdi biz buraya bu kodu yazacağız. Buradaki nesnemizin ismi checkbox 1 nesnesi. Bunun ismini değiştirebiliriz ama ben değiştirmek istemiyorum. Şimdi bakın checkbox 1 diyorum. Şimdi önce koşulun doğru olup olmadığına bakalım. Yani benim oradaki şöyle söyleyeyim. Geliyorum. Buna tıkladığımda buradaki tik işareti var mı yok mu diye onu bir sorgulamak istiyorum. Bunu da ne yapacağım? Bakın if komutlarıyla yapacağım. If diyorum. Parantez açıp kapatıyorum. Şimdi parantez içine yazacağım. Bakın checkbox diyeceğim. Nokta value değeri diyeceğim. Eşittir true ise diyeceğim. Yani bu değer içindeki tık işareti varsa then diyorum. End if diyorum. Yine aynı şekilde kod satırımı kapatıyorum. Then'in sonuna gelip enter'a basıyorum. Şimdi kodlarımı buraya yazacağım. Şimdi bu doğru ise çalışacak olan kod. Doğruysa ne yapacağım? O şeklin ben ekranda görünmesini istiyorum. Ne yapacağım? Bakın. Shape diyeceğim. Bu bir shape nesnesi. Shapes diyorum. Parantez açıp kapatıyorum. Şimdi bu parantezimin içine geliyorum. Bakın. Çift tırnak, iki tane çift tırnak yapıyorum. Çift tırnakların ortasına geliyorum. CTRL V ile kopyaladığım dikdörtgen ismini yapıştırıyorum. Nokta diyorum. Sonuna gidiyorum. Visible yazıyorum. Eşittir diyorum. True diyorum. Bakın. Ne diyorum? Buradaki tik işareti aktifse benim bunun görünürlüğünü aktif hale getir diyorum. Değilse bakın if demiştim. Else diyeceğim. Hemen end if'in üstüne. Aynı şekilde geleceğim. Bakın buradaki kodu kopyalayacağım. Else'nin altına yapıştıracağım. Ve bunu ne yapacağım? False yapacağım.
Görelim, bakın geliyorum ekrana. Tasarım modumdan çıkıyorum. Ön izleme kutusuna tıklıyorum. Bakın gördüğünüz gibi buradaki tik kapalı. Tekrar tıklıyorum. Açık olduğunda buradaki nesne artık burada duruyor gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar tasarım moduna alacağım arkadaşlar bunu. Şimdi ne olacak? Bakın bu sayfa açıldığında, bir aktif olduğunda bu nesnenin normalde gözükmüyor olması lazım. O yüzden ben şunu yapacağım. Şöyle geleceğim. Burada bakın sol kısımda benim sayfa isimlerimin olduğu bölüm var. Sayfa 3'ün üstüne tıklıyorum. Yani yeni ürünün olduğu kısma. Sağ kısımda bakın buradaki kontrolün ismidir. Şuradan geliyorum, bunu worksheet yapıyorum. Yani ana sayfada işlem yaptığımda geliyorum, bakın sağ tarafta nasıl çalışsın? Bana bu sayfa aktif olduğunda diyorum ve bana kod satırını buraya üretiyor. Şimdi bu kod satırı aktif olduğunda ben ilk olarak bunun görünmesini istemiyorum. O yüzden bakın shape kısmına geliyorum. Buradaki kodu kopyalıyorum. Yani false ile biten kodu kopyalıyorum. Geliyorum worksheet'teki aktif alanına yapıştırıyorum ve bunu kaydediyorum. Şimdi şöyle bir durum olacak. Bakalım, gelelim. Evet, tasarım modundan çıkıyorum. Gördüğünüz gibi bu sayfaya giriş yaptığımda artık buradaki dikdörtgen gözükmüyor. Ama buradaki ön izleme tiki aktif halde. Bunu tabi kapatıp tekrar tıklarsanız aktif olacaktır ama ben gözükmediği anda bunun da pasif olmasını istiyorum. Bakın yine aynı yere geliyorum. Shapes kısmına, yani worksheet'in aktif olduğu ana geliyorum. Buraya checkbox 1 yazacağım. Evet, checkbox 1 diyorum. Nokta value diyorum. Eşittir false değerini veriyorum. Yani ne oluyor? Artık bu sayfaya geldiğimde bakın sayfaya geldiğimde buradaki tik işaretim de artık kalkmış durumda. Ne zaman aktif hale gelecek? Bakın tıklıyorum. Tıkladığımda buradaki rectangle'ım, yani dikdörtgenim aktif halde. Şimdi ne yapacağım? Bakın buradaki değere tıkladığımda ön izleme penceresi açıkken burada hemen sağ kısımda, yani 11 nolu sütundaki adresten, yoldan resmi alıp burada ön izlesin istiyorum. Şimdi o kodu yazalım. Bakın ne yapacağım? Sayfanın üstünde seçim değiştiğinde bu kodun çalışması gerekiyor ki her tıkladığımda o satırdaki değeri buraya getirsin. Şimdi bakın geliyorum kod satırına. Bunun için ne yapıyorum?
Sayfamın üstüne tıklıyorum. Şimdi ne işlemi? Worksheet'in olduğu bulumda. Yani hangi kontrolün üstünde kod çalışsın istiyorsun diye soruyor. Onu sol kısımdan ayarlayacağız. Worksheet'i seçiyorum. Buradaki change olayını geliyorum. Bakın selection change var. Yani sayfanın üstündeki seçim değiştiğinde çalışsın İstediğim için bu kodu seçiyorum ve gördüğünüz gibi bana selection change modunu da getirdi. Şimdi ne olacak? Bakın buraya tıkladığımda değiştiğinde, seçtiğim hücre değiştiğinde oradaki adresi benim shape'in içine atması lazım. Şimdi bakın yukarıdaki shapes kısmını kopyalıyorum. Tekrar yazmanıza gerek yok. Parantezi açıp kapattığınız alana kadar kopyalayın. Selection Change bölümünün içine gelelim. Ctrl V ile yapıştıralım. Shapes ne diyor? Dikdörtgen bir nolu nesneme tıklıyorum. Nokta diyorum. Yapıştırdım. Nokta dedim. File diyorum. Fill diyorum. Nokta diyorum. Bakın. User picture diyeceğiz. Evet. User picture bizim oradaki yolu aktaracağımız alan. Şimdi ne yapacağım? Bakın. User picture'a aktif tabii ne yapacağım? Seçili olanı aktaracağım. Önce cells yazıyorum. Parantezimi açıyorum. İlk olarak satır değerimi gireceğim. O da ne olacak? Aktif cells'imiz, yani seçili hücrenin row'u, yani satır değeri. Virgül diyorum. Sütun değerimiz 11'di. Parantezimi kapatıyorum. Evet, artık buradaki değere seçim yaptığımda oradaki bölümü aktarması lazım. Ama tabii ne olacak? Burada tıkladığımda eğer resim yoksa bu kısımda bana hata değeri döndürecektir. O yüzden bu kodu da ne yapmamız lazım? Bir karşılaştırmanın, yani koşulun içine yazmamız lazım. Bunun için de if diyorum. Bakın parantezimi açıp kapatıyorum. Şimdi ne yapacağım? Bakın. Şuradaki cells bölümünü alıyorum. Kopyalıyorum. Parantezin içine yapıştırıyorum. Eşittir diyorum. İki tane tırnak koyuyorum. Yani seçtiğim hücrenin 11 nolu sütunu boş ise bu kodu çalıştırır. Şuradaki eşittir'i kaldırıp eşit değilse yapacağım. Bakın. Küçüktür ve büyüktür işaretlerini yan yana yaptığımda artık bu eşit değildir anlamına geliyor. Then diyorum. Yani buradaki değer eğer boşluğa eşit değilse doğal olarak bana ne olacak? Adresi gönderecek. En sona gidiyorum. Endif yazıyorum. Buradaki işlem boş değilse buradaki kodu çalıştıracak. Geliyorum şimdi. Bakın.
Evet, tıklıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki picture'ımın üstünde artık buradaki yola istinaden bana değer döndürüyor. Evet. Bakın seçtiğim değer buradaki picture'ın üstüne geliyor. Tabii ne oldu? Üst kısmı da seçtiğimiz için orada ne yapıyor? Yine programımız hata verdi. Aynı şeyi bakın yukarıda yapmıştık. Ne demiştik? Seçili olan, yani aktif olan satır 6'nın altındaysa çalışsın. Yani 5'ten büyükse çalışsın. Buradaki koşul burada var. Bakın burada koşulun yanına geliyorum. Yani hücre boşsa değerinin yanına geliyorum. Hemen parantezin iç kısmına and diyorum. Ve ne diyeceğim? Bakın şuradaki active cell nokta row tekrar yazabilirsiniz. Kopyalayacağım. And'den sonra gelip böyle yapıştıracağım. Büyüktür diyeceğim. Buradaki değer büyüktür diyeceğim. 5 diyeceğim. Yani 5'ten büyükse çalışacak. Buradaki iki koşulun doğru olduğu anda. Yani ne yapacak? Gelecek burada seçtiğim hücrenin 11 nolu sütununa bakacak. Oradaki hücre boşsa değilse tekrar gelecek. Bu sefer ikinci koşulumu sorgulayacak. Seçtiğim satır 5'ten büyük mü diye bakacak. 5'ten büyükse çalışacak ve bana herhangi bir sıkıntı yaratmayacak. Gördüğünüz gibi tıklıyorum. Bakın. Yukarıya tıkladığımda kod çalışmayacağı için herhangi bir şekilde hata vermeyecektir. Aşağıya tıkladığımda gördüğünüz gibi kodum çalışacaktır. Ön izleme penceresini kapattığımda artık buradaki resmi de görmüyorum. Evet, bir sonraki sayfamızda, bir sonraki videomuzda stok kartı bölümünü tasarlayacağız. Aynı şekilde oraya da çeşitli kodlar yazacağız. Bu kodları yapamayan arkadaşlar için videonun açıklama kısmına koyacağım. Kodların bir text dosyanın içine yapıştıracağım. Siz sadece burada hangi butonların arasına, hangi değerlerin arasına buradaki kodları yapıştırdığımıza dikkat ederek olduğu gibi koyarsanız bu programı beraber yapmış olacağız. İyi çalışmalar.